Bir alışveriş sitesine girdiğinde kargo bedava yazınca mutlu mu oluyorsun? Kusura bakma dostum. O kargoyu sen zaten ödedin. O kargoyu sen zaten ödedin. Bunu çoğunuz biliyordur ama bugün bu işin daha derinine ineceğiz. Bugün sana markaların bedava kargo yalanını nasıl psikolojik bir satış taktiğine çevirdiğini anlatacağım. Derinlere inmeden önce uyarayım. Bu videodan sonra sepete ekle butonuna basmadan önce daha fazla düşüneceksiniz. Hazırsanız başlıyoruz.
Tasarımcı dayı, tasarımcı dayı.
İlk maddemiz kargonun beyni kandırma gücü. Çünkü ücretsiz kargo pazarlama tarihinin en zeki yalanlarından biri. Neden mi? Nedeni basit. Çünkü beyin bedava kelimesini görünce mantığı devre dışı bırakıyor. Yani düşün, kargo 100 lira yazsa aa çokmuş ya dersin. Ama ürün fiyatına o 100 lira eklenmişse ve altında kargo bedava yazıyorsa o ürünü gözü kapalı alırsın. Buna zero price effect deniyor. İnşallah doğru okumuşumdur. Yani bedavanın etkisi diyebiliriz. Yani insanlar 100 liralık bir ürünü %99 indirimle almak yerine 0 liraya almayı tercih ediyor. Çünkü bedava algısı karar mekanizmasını bypass ediyor. Peki gelelim ikinci maddeye. Amazon bu tuzağı nasıl başlattı? 2002 yılında Amazon Super Saver Shipping kampanyasını başlatmış. 25 dolar ve üzerinde alışveriş yaparsan kargo ücretsizmiş. Kampanya bu. Ve inanılmaz şekilde satışları %20 artmış. Bu çok ciddi bir oran yani. Tek bir kampanyayla satışları %20 arttırabilmek. Muazzam. Mesela Fransa'da da aynı kampanya denenmiş. Ama orada demişler ki işte sıfır, hani ücretsiz yerine kargo sadece 20 sent demişler. Ve ne oldu dersiniz? Satışlar gram oynamamış. İnsanların ilgisini çekmemiş. Sonra satışı 20 sentten sıfıra çekmişler. Yani kargo ücretsiz demişler ve satışlar roketlenmiş. Yani olay indirim değil. Tamamen o sıfırın verdiği his. Türkiye'de şu an bütün büyük sitelerde var bu. Yani afaki söylüyorum. Örnek veriyorum, Trendyol'da 150 lira üzeri kargo bedava. Ya da hepsiburada da 250 lira üzeri kargo bedava gibi. Tabii artık günümüzde bayağı yerleşmiş bir durum bu. Yani kargonun ücretsiz olmasını, hatta ücretliyse yani garip karşılıyor insanlar. Senin almak istediğin bir ürün var mesela. Diyelim ki 129 lira. Ama diyorlar ki bak bu ürün 129 lira ama gel sen bunu 150'ye tamamla. Bak kargonu da ücretsiz yapacağız ha diyorlar. İşte ne yapıyorsun? Üzerine hiç ihtiyacın olmayacak bir şeyi alıyorsun. İşte ampul, toka, silikon tabancası, ne bileyim işte. İlla bir şey ekliyorsun. Yani 21 lira harcayıp hem bir ürün alıyorsun hem de 15 liralık kargodan kurtuluyorsun. Ne oldu? Matematik yandı. Mantık gitti. Ama psikoloji çalıştı. İşte bu eşik stratejisi. Pazarlama biliminde buna threshold manipulation diyorlarmış. Yani insanlar bir avantajı elde etmek için gereksiz bir harcama yapmayı rasyonel görebiliyormuş. Ona o mantıklı geliyor mesela. Bunun çok iyi bir örneği var mesela Getir. Müthiş kullanıyor bunu. Şu kadar ve üzerinde getirmesi ücretsiz. Bu kadar üzeri yaparsan sana şu kadar indirim yapacağım derken bir anda 100-150 liralık bir şey alacakken kendi 500 liralık alışveriş yapmış buluyorsun. Bak bunu çok iyi kullanıyorlar. O yüzden iyi bir örnek.
İşte tam bu noktada sana gerçekten ne aldığını bildiğim bir şey göstermek istiyorum. O da Hostinger'in yapay zeka destekli site kurucu aracı. Şöyle düşün, bir web sitesi yapmak istiyorsun. İşini veya içeriğini tanıtacaksın, insanlara göstereceksin. Ama tasarım, kodlama, yani teknik işler gözünde büyüyor. İşte burada kandırmaca yok. Sadece ne istediğini seçiyorsun. Gerisini yapay zeka senin yerine yapıyor. Kendim de bizzat denedim. Bununla ilgili de çok video çektim. Sadece 5-10 dakikada hızlı, mobil uyumlu, profesyonel ve şık bir web sitesi hazırlayabiliyor. Logo, renk paleti, düzen, her şeyi hazır veriyor. Hiçbir gizli maliyet, kafa karıştırıcı bir taktik falan da yok. Eğer gerçekten paranı hak eden bir şey almak istiyorsan açıklamadaki linkten girip bizzat kendin de inceleyebilirsin baştan sona. Yani almaya karar verdin, bir web sitesi yapacaksın. Tasarımcı Dayı kodunu da unutma, %10 indirim veriyor. En azından ne aldığını biliyorsun ki beğenmezsen 30 günde para iade garantisi var. Evet, nerede kalmıştık? Türkiye'deki eticaret sitelerinin gerçek stratejisine geldik. Gel biraz daha derine inelim. Bir ürün var. Geçen hafta 109 lira. Bu hafta ne olmuş? 129 lira olmuş. Niye? Çünkü kampanya varmış. Kargo bedavaymış. E usta, bu kampanya değil. Bu makyaj. Ürünü 20 lira pahalılaştır. Sonra kargoyu hediye ettik de. Yemezler. Bak bazı satıcılar şunu da yapıyor. Ürünü 119 lira yazıyorlar ama yanına 14.99 kargo bedeli yazılıyor. Sana yine aynı fiyata geliyor. Ama fiyatı düşürüp kargo eklemek bahanesiyle sana bir indirim havası estiriyorlar. E peki kardeşim, markalar neden hep kargo bedava diyor? Gelin burada biraz istatistiklere bakalım. Kaynakları da mutlaka vereceğim. Bakın 10 tüketiciden 9'u ücretsiz kargonun online alışveriş yapma isteğini arttırdığını söylemiş. Ücretsiz kargo sunulan siparişler ortalama %30 daha yüksek sepet değerine sahipmiş. Tüketicilerin %61'i kargo ücretsiz değilse siparişi iptal etmeye meyilliymiş. %93'ü de, çok ciddi bir sayı bu arada, alışveriş kararını ücretsiz kargo seçeneği varsa değiştiriyormuş. Yani ücretsiz kargo sunmak indirimli fiyattan 2 kat daha etkili duruyor. İndirimli fiyat sunmaktan 2 kat daha etkili bulunuyormuş. Olaya bak, bir kargo nelere kadir. Yani satıcılar şunu biliyor. Senin parayla bir derdin yok. Duygularınla oynasak yeter. Bunu birçok şey için düşünebilirsiniz. Mesela kargoya kısıtlamayın. Bu bir taktik. Her şeyde kullanılır. Biz şu an kargoyu anlatıyoruz tabii. Bak kargoyu fiyatın içine gömüyorlar ama biz sana iyilik yapıyoruz havası veriyorlar. Peki kandırılıp kandırılmadığını nasıl anlayacaksın? Bir ürün gördün. Kargo bedava yazıyor. Okey. Ne yapacaksın? Önce fiyat geçmişini kontrol edeceksin. Bu bütün platformların, büyük sitelerin, eticaret sitelerinin fiyat geçmişini veren siteler var. Akakçe, Cimri, Epey, En Uygun, Google alışveriş kısmı gibi birçok yerden öğrenebiliyorsun fiyat geçmişini. 10 gün önce 100 lira olan ürünü işte 150 lira yapıp da sana kargo bedava falan diyorlar mı? Kendin bizzat girip bakabilirsin. Ayrıca ürünün farklı satıcılarda kargosuz versiyonuna da bakabilirsin. Hani kargosuz nasıl, kargolu nasıl? Bunu şey için de düşünebilirsiniz. Mesela kampanya yapılmış. Kampanyalı nasıl, kampanyasız nasıl? Şu an bana örnek veriyorum, diyor ki 1000'den 900'e düştü diyor kampanyalı ürün. Bunun kampanyasız fiyatı eğer ki 950 liraysa demek ki 1000 liradan düşmemiş gibi yani.
Bu mantıkla da bakabilirsiniz fiyat geçmişine. Alışveriş yaparken fiyat geçmişine bakmak illaki gerekiyor. Buna eve bir şey sipariş ettiğiniz uygulamalarda da bakabilirsiniz. Normalde markette ne kadar senin eve getirirken işte şey yaptığın verdiğin fiyat, sadece sen orada getirmesinin ücretini mi veriyorsun yoksa ürünlerin üzerine de biraz fiyat arttırılmış mı? Bunları da kontrol edebilirsiniz. Yani sen orada 30 lira daha harcayıp da kargoyu götürüp bilmem neyi hani ücretsiz hale getirdiğin zaman gözün önüne getirmen gereken şey senin o ekstradan harcadığın parada aldığın ürüne ihtiyacın var mı? Yoksa sistem sana bir şey harcatmış mı? Sana bir ürün daha mı aldırmış? Ona bakman lazım. Kısacası bedava diye sunulan her şey bedava değil. Kargo, promosyon, kampanya, bunların hepsi birer satış stratejisi. Tabii sen artık bu stratejileri biliyorsun. Bir önceki videomu da izlemişseniz kafanıza pekişmiştir. O yüzden bir daha böyle kargo bedava ya da şu kadar eklersen sana ücretsiz getireceğiz tarzı şeyler gördüğünüzde şunu düşünmeniz lazım. Gerçekten ihtiyacım olanları mı aldım? Yani ben bu yapılanların parasını ödedim mi yoksa bana gerçekten bir iyilik mi yapılıyor? Umuyorum bana ayırdığınız vakti hak etmişimdir. Videoyu beğenip takip etmeniz benim için kafi. Umuyorum ben de sizin için kafi olmuşumdur. Mutlaka bu anlattığım şeylerin çoğu basit şeyler. Belki hani bilenleriniz de mutlaka vardır. Hani yorumlara
Dayı zaten bunlar bildiğimiz şeyler. Niye bana bunu anlatıyorsun ya da böyle şey mi kaldı artık?
diyenleriniz de olacaktır ama gerçekten bunların farkında olmayan, bilmeyen çok insan var. Bazen basitçe bir story paylaşıyorum Instagram'da ve küçük bir espri yapıyorum. Onu bile izah etmem, açıklamam gerekebiliyor. O yüzden şunu düşünün yani sizin bildiklerinizi herkes bilmiyor. Başkalarını da bilinçlendirmek gerekiyor bu tarz konularda. Bence. Hani şeyi çok seviyorum çünkü insanları bilinçlendiren içerikler yapmayı çok seviyorum. Böyle bir konuda senin bilgin olabilir ama bilgisi olmayan çok fazla insan var. Zaten amacım da onlara da katabilmek bunu. Alışveriş konusunda özellikle çok fazla bilinçsizlik var. Alışverişte bilinçli olmak önemli. Çok önemli yani. Temu'dan işte kot pantolon aldım, tayt geldi falan kitlesini oluşturuyorsun yoksa. Bilinçli tüketici olmadığın zaman, doğru alışveriş yapmadığın zaman hani bu alana da zarar. Çünkü saçma şeyler almış oluyor. Satana da zarar. Bu bütün platformlar için böyle bu arada. Elimden geleni yapmaya çalışıyorum bilinçli birer tüketici olabilmemiz için. O yüzden bu tarz içerikleri de çok seviyorum. Yalan yok. O zaman yeni bir Tasarımcı Dayı videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşürüz. Bay bay.
Hayda. Burada muhabbet koyu demle çayı. Eğitim ve eğlence tasarımcı dayı. Her zaman var pastada payı. İçeriği özgün tasarımcı dayı. Logo tasarım, web tasarım var. Yine yaparız, hep yaparız bak. Arıyorsan hadi kaliteli yol ha.